Gidip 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 gidip. Avla. Gidip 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 gidip. Orada orada. Basi basi. Avla. Ben kaç. Ma bir şey. Canlı yayın giriyorum. Basit.
Tamam abi. Zaten
Zaten adam.
Yani lidersin.
Ha sadat. Masin teşekkür.
Az kalsa.
Masin تشوي. Tamam.
Direkt abla.
Hayır. Masin gidip canıya gidip.
Oha! Ama Ohannes ya!
Masin gidip canıya ya.
Marked a location.
Evet, kete peşama.
Abi Zagros var mıydı?
Yine de indirdim arabadakini.
Marked a location.
Buradakini de indirdim.
Nerede?
Masin Masin. Bitti.
Bu yerdeki kase götürüyor. Her yer kerede oldu.
Yeter ulan yeter! Yeter! Çıkın ortaya!
Alo.
Kansızlar! Mira yek jom bigirin. Bakın bigirin. Kira. Adam Masin el piştim abi.
Marked a location.
Ya. شباب لا لا.
Al. Sana koy. Çağ benim şu.
Tepe tepe Masin. Telatê de bu.
Ki bu ben şırfata
Her uğra abi telatê de.
ama
Masin bizi bırak. Yani kimse sattı bilmiyorum. Bu bitti.
Onlar şeyin içinde. Midstay'inde onlar.
Ben dört.
Aynen.
Oh be yelek gitti.
Alan
Uf. No.
Yerimizi değiştirelim.
Çatıda abi.
Eski nişancı yok bizde.
İnşallah alanı oraya vermez ya. Neyse ki araç var arkamızda. Verir. Verebilir. Dur aracı çıkarayım alan içinden. Alan dışından yani. Oradan araçla istediğimiz bölgeye gideriz.
Şu tepeyi alalım biz.
Var ama tabi bakın alanı.
Alandayız biz.
Tamam alandayız da abi oraya verecek abi büyük ihtimal evlerin içine. Belki derve ne ya? Bu alan bir devrem ne kadar tekrar
Hmm.
Seviyorum sen bir sakın lazım.
Şaşırdım.
Ha.
Bu donuyor mu?
İnşallah cana lazım cihat burada.
Ben şey aldım.
Kuzey iki miraç tane. Mazin teneke ya. Ama keski ben bir çıkıyor ya. Kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz mi acaba ya? Vay be.
I got supplies. I got supplies.
Aa patladı bir patladı.
Atladı biri. Atladı biri ya. Öbürü de, öbürü de atladı.
Diğeri de atladı. Diğeri de atladı abi.
Önümüze gelecek biri.
Çok bir şey değil. Abi bunlar bizim önümüzü kesecek ha. Hadi burada burada.
Aynen.
Marked a location.
Varın abi.
Sarı binaya gelecekler. Sarı bina.
Ya öyle değil.
Aynen belki alanı bize ver.
Alan nerede mi?
Belli ne abi kapsak.
Yakinak alan devamı.
Oha.
Varın abi varın abi biri göçe koyun. Tamam.
Kaç ama.
O da mesafe tehlikeli ama sıkıntı.
Gel nerede?
Peşamena.
Hmm. Ya bomba verin.
Aa, üç yüz bomba evet. Barazi. Molotov ne kan ondur ha? On kan ondur on çun.
Dondura da ne?
Hayır karşı.
Kaçıncı kat?
En üst.
Ve gazı ya bomba ya molotov. Ha şoğutim la. Yekili bayılmış buna sanki. Do bayılmış buna. Bomba kadiye evet evet. Hep donduruyor hareket.
Acık dondu. Bas bir abi bas bir şaka.
Ne? Ya baygın mı? Dojo baygın buna.
Biz çok önemli. Üç numara.
Allah.
Ulaş var. Burada.
Bidim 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 bidim. Orada orada. Basit. Basit.